Merhabalar, bugün sizlere gram altın ve altın sertifikasının günlük değerlerini analiz etmeye çalışacağım. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Gram altının günlük fiyatına bakacak olursak dünkü vermiş olduğumuz yatırım tavsiyesi olmadan 44.317 seviyesini aşağıda 4300 seviyesiyle test ettiğini ve yukarısında kaldığını, bugüne de yaklaşık 4324 seviyesinden başladığını söyleyebiliriz. Yukarıdaki direncimiz 4364 seviyesi, ondan sonra da 4415 seviyemiz önem kazanıyor. Bollinger Band'imize bakacak olursak bandın kendisini yukarısına atmış, yani 50-50 mantığına göre yine tam ortadayız. Ve trendimize bakacak olursak hafif aşağı yönlü hareket ediyor ve yukarıdaki de hafif aşağı yönlü, yani kırmızı yakmış. Şu anda gram altında günlükte durumlar böyle. Haftalıkta da bandımızın Bollinger Band'in üst yarısında, üst tarafındayız. Burada da hafif kırmızılık söz konusu ama gram altında genellikle enflasyon kaynaklı çok da bir değişiklik olmuyor. Altın sertifikasına geçecek olursak altın sertifikamız bandın ortasına gelmiş. Yine dünkü vermiş olduğumuz seviyeden yukarı doğru dönmüş. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sık sık tekrar ediyorum ama 47.39 seviyesinden kendisine buradan bir direnç destek noktası oluşturmuş. Buradan destek almış ve yukarı gitmiş. Yine yukarıda 47.85 seviyemiz var. Onun yukarısında da 48.55 seviyemiz var. Bollinger Band'in yine ortasında. Şu anda görünen bu şekilde. Yine hafif aşağı yönlü bir hareket var. Buraları test edebilir. Tekrar buralara gelebilir. Altın ve gram altının sertifikaya dönüşümüne bakacak olursak 0.91 seviyesine yükselmiş. Burada güzel bir 0.90'dan kar almış olanlar olabilir. Yine 0.91 seviyesine yükselmiş. Yönümüz hafif yukarı yönlü gözüküyor günlükte. Haftalığına bakalım bunun ne olmuş. Haftalıkta da bandın üst çizgisinde buradan bandın daralıp, yani şuradan paralel gidip yukarı doğru giderse ileride dediğim mesela bir ay sonra bize güzel fırsatlar bırakabilir. Ancak şu anda bu seviyeden, yani biraz daha 94 seviyelerine, şurada 93 seviyelerine gitse biraz daha güzel kar bırakabilir. Ancak yine bandın 50-50 mantığına göre ortasına gelmiş durumda. Burada da paralel giderse bir yöne kendisini atacaktır. Şu anda yeşil yakıp söndürüyor, yani yukarıya doğru gitmeye çalışıyor. Buna da yarınki videoda bakarız. Ons altına bakacak olursak verdiğimiz üst seviyeden dönmüş, yani 3338 seviyesinden dönmüş. Şu anda kendisine yön arıyor. Hafif aşağı doğru. Şurada 3300 seviyemiz var. Bu geriden gelip çalışıp çalışmayacağına bakacağımız bir noktamız vardı. Destek direnç noktamız. Şu anda bandın da ortasında hafif sat yönlü yakmış. Wave trendimiz ve göstergemiz. Bunda da herhangi bir değişiklik yok. Yine paralel gidiyor. Ne kadar gidecek? Yazın böyle mi gidecek? Bakacağız. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı bol kazançlar dilerim.